Oyun başladı. Patron geldi yarram.
Aha.
Oğlum çok iyi ya İlker.
Geliyorlar. Geliyorlar, geliyorlar.
Buradalar.
Başlayalım, başlayalım.
Yakınım oraya, yakınım oraya, yakınım.
O Oğuzum gayet tabii, gayet tabii, gayet tabii.
Ee, o, yakınım oraya, yakınım oraya.
Bunu yakalayabiliriz.
Hayırdır amına kodumun çocuğu.
Bak Nautilus.
Sıkıştırın lan şuradan. Sıkıştırın amına koyayım.
Nautilus şunu sıkıştırabilirsin. Sıkıştırmak.
Sik acil sikes. Dal amına koyayım. Nautilus Q.
Kadınım benim.
Aa neden alalım
Nautilus Allah senin cezanı vermesin ya.
<laughs>
oyun oynayalım
Nautilus'e reportlasanıza.
Bekleyin on saniye sıkıştı.
öldürülsün.
Öldüm abi.
Şuna bak, şuna bak.
Base atıp geliyorum.
O neydi?
Öldü bu. Ananı.
Gel.
Gayet tabii, gayet.
Sercan Bez mi attı?
Ya oğlum iki yüz mine canım vardı.
İyisin. Oyna. Şifası yok.
Flash atacak.
Ahmet oynar orayı. Nice.
Oğlum bu nasıl bir oyun? Sikerim oynayacağınız oyunu, bu ne ya?
Base at, base at.
Nes
Base at.
Attım base'i.
base.
İso.
Kadınım.
İyiyiz oğlum, iyiyiz.
İlkan'ı kim aldıysa base'lesin.
İlkan'ı
Bu nasıl oyun amına koyayım?
Kadınım benim.
support'umu aldım.
Kadınım, leydim, aşkım benim.
Oğlum bu şey ne yapıyor? Gwen ne yapıyor beyler?
Oğuzum gayet tabii, gayet tabii, gayet tabii.
Salak mısın sen?
Ananı.
<clears throat>
Gwen yani e, bir skill'i var böyle etrafa şey açıyor. Yuvarlak. Orada dümdüz atamıyorsun.
Sir sana yardım lazım mı? Geleyim mi seninle iki üç tur?
Altındaki bar doluyken e, savaşmamaya gayret göster.
Gelme abi.
Tek
Tamam okey.
Evet.
bildiğim o. Karakter hakkında. Killerini de Sercan almaz.
Gerçek hasar vuruyor altındaki bar dolunca.
O bar dediğiniz dört tane topçuya mı diyorsun?
Evet.
Evet. İlk E açtın değil mi?
Q açmış hayır.
Ananı sikeyim, geldi geldi geldi. İlk E açtın değil mi dedi o. Diğeri de Q açtı evet dedi.
Bunlar ilk, ilk bizden önce şey olacaklar.
Bu nasıl bir takım iletişimi ananızı sikim ya.
Sana diyorum mamma.
İso istiyorsan neyse aldı şey yaptık onu.
Q aç dedim.
Azeriyem, gelirem, yalaram, yutaram.
Bu ne yapıyor ya?
Ya Ali abi ileride oynar. Minyon alamam. Çok geri oynarsın. İki leveller. <clears throat>
Sıkıntı yok.
Oğlum bu kule amını siktiğim iki santim daha yukarı vuramıyor mu? Abi bu W'ye basılı tutmam lazım benim değil mi?
Yo.
Ah dostum. Çok geride başladım ben ya oradaki hasarla.
Burası kayıp.
Hmm.
Bunlar muhtemelen base'de.
İlk Q full abi bu arada. Sonra da sonra
Morde bu taraf. Top side tarafında dikkat et.
Burası yok.
Kadınım benim. Bebeğim. Canım.
Büyük alacağım. Şu şeyi alacağım.
Yarramın bir farmım vardı.
Bir farm için değil ya. Şeyden dolayı yaptım. Hızlı daha hızlı gideyim bot side'a diye. Aşkım, kadınım.
Bu nasıl bir çar amına koyayım ya? Oğlum bu lane niye bu kadar ittirildi ya?
Morde burada, morde burada, morde botta. Sıkıştır morde. Aa. Nerede morde? Orospu çocuğum orada.
Lane'i çok ittik abi.
Bottaydım morde.
Doğru aldım onu.
Abi base atarken map'i de kapatırsın ya.
Okey, kapatacağım. Vay ananı sikeyim.
O alandayken stun yemiyor galiba, öyle bir şey vardı.
O karakter A P vuruyor o karakter bir de. Tamam tamam.
Leydim.
Leydim, yiğidim değil, leydim, leydim.
Leydim dedim yarram.
Leydim. Tabii kisi, tabii kisi, gayet tabii.
Gayet tabii. Geldim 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 geldim. O var mı sende?
Oğlum bu Blitz niye ilk W full ediyor bana?
Dağlara başlı geleceğim.
Bana ilk W full ediyor.
Ahmet devam et. Ahmet beni gördün.
Ya, Q fulllemen daha iyi olur da.
Neyse base diyorum.
Telefondayım İso.
Tamam abi.
Abi ne oluyor? Nasıl bir oyun ya?
Bana doğru kaç. Bana doğru kaç Ahmet. Çık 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 çık.
Ananı öldüm amına koyayım, bir yarram da alamadı Sercan.
Ee, adam altı level, sen altı değilsin yavrum benim bebeğim.
Son anda altı oldu ama o hileci piç.
İyiyiz.
Bebeğim.
Base'leyeceğim mi? Base'le base'le.
Mecbur değil miyim?
Mecbursun. Güzel.
Burası yok ha.
İso geldim.
Sercan bir gank.
Mid'de okey okey.
Just one fucking gang.
Bileğini alın da ben orayı farmlayayım ya.
Bir büyü alırsın abi. Yeter.
Alacağım.
<clears throat> Çok vuruyor çok. Eleman çok vuruyor.
Minyon.
Ahmet'im, canim.
Kanka gank ne zaman gelirsin bana, yoksa ben safe mi oynayayım full?
Aşkım.
Base diyorum. Base'den sonra gezmeye geleceğim.
Bari kill vermeyeyim elemana hiç yani.
Şimdi geleyim.
Okey.
İlk bota mı geleyim? Hanginiz daha kötüsünüz?
Ee, Jrokez'a git.
Ee,
Onu rahatlat.
Yo ben tutarım eğer bota gitmek istiyorsan bota git.
fark etmez ya.
Çok hızlı ya.
Ya biz çok minyon
Çok hızlı oğlum çar. Bu ne amına koyayım ya?
Üzerine ama A P itemi yok şu an. Ee,
Ayakkabı aldı ya.
çok demeye de çıkaramazsın.
Ayakkabı bitirmiş olamaz.
Baksana oğlum sürekli bir şey topluyor amına koyayım. Hiçbir şey yapamıyorum ki.
Dur geliyorum. altı olayıp geleyim ya.
Allah.
Çok daha rahat keseriz.
Şifam var. Kaçabilir, kaçamazsın. Atmıyorum şifayı.
Yanlış oynadım ya.
Geliyorum.
Pardon İso.
Bot da gitti. Kanka sal ya. Ben zaten her türlü kaybedeceğim büyük ihtimalle burayı.
Yo yo.
Sen şeyi düzelt istiyorsan.
Zed yok ha.
Helal İso.
Ya.
altı oldum, topa geliyorum ama yaparız onu.
O altı olmasın ama bak seni şey yapar.
Zed var.
Evet iyisin.
Geliyorum ben ama.
Yo yo ben base atayım.
E W'nu harcamasaydın. W'nun aşağıdaki şeyi fullleyince yap. Oyna abi.
Atmayacağım ya. X P kaçırırım. Ali abi üstüme oynayacak. Çeksen direkt.
Geldim.
Bu adama pek bir şey yapamam. Ulti açtı. Neyse ultisini aldık.
O ne? Ultisi ne yapıyor?
Gel. Gel beş saniye.
Zed geliyor kanka. Zed geliyor oraya.
dört.
Zed geliyor. Gel sıkıştıralım.
İyisin be. Çok iyisin be.
Adamsın. Bir tane alacağım.
W ile kaçacak ya.
İt, itelim gidelim direkt. Ben base atacağım.
Amını sikeyim.
Ejder'de olabilirler. Nerede bot?
Ee, sadece Morde var. Botolo.
Ben Şurelya çekiyorum ya.
Ahmet geliyorum.
Demir sorarım mı Şurelya mı?
Ejder'deler sanırım.
Gelsene.
Ee,
Lane'i pushla. Çabuk gel Ejder'e.
Rosho bekletiyor ya bir de bütün skillini bana.
bilmiyorum ki abi ya.
Sıkıntı yok ya, çek.
Karar veremedim.
Biliyordum bak burada.
Kanka bu adam freezeliyor lane'i. Ben hiçbir şey yapamıyorum şu an. Bana gelme bence. Ee, yani bir şekilde ben bir şey
Senin üstünde şey var.
Öldüm amına koyayım gene ya.
yapmaya çalışacağım.
Nasıl tek yiyorsun kanka o kadar rahat ya.
Geleceğim ama.
Anlamadım ki.
Gelsin Ali abi. Hmm, ultiyi aldı.
Ya abi ya.
Ahmet geri kal kanka.
Bir bakıp geleyim mi?
Geriyim zaten ya.
Yok yok.
Ormanda öldük.
Baksana abi bu freeze ne orospu çocuğu, bu freeze ne ya? Amına koydumun oğlu sanki şeyde oynuyor ya.
Alıyorlar şeyi.
Ahmet ben ulti attım ya. Senin direkt ultiye basman lazım kanka.
Kanka hiç gör...
İkisini de kaldırdım.
Sen ulti attın da ben ölüyordum bile. Arkadaydım. Çok uzaktaydım.
Yani bizim kombomuz o yani. Ben ulti bastım, iki kişiye topladım, ulti atmadın.
Yoktum oğlum yoktum. Çok uzakta ölüyordum orada zaten.
Allah.
Sıkıntı yok.
Ejderhayı aldılar.
Havalanda görünmedi vallahi bak.
Ben bot tarafına oynayacağım ya. İki lane'de çünkü sıkıntı. İki elini kasarsa alırız maçı. Ben düşeceğim yoksa.
Hiçbir şey yapamıyorum ben bu adama. Baya saçma bir çarmış yani.
Ben bir altı olsam keşke bir ya.
Bota geleyim mi?
Altı oldum. Gel.
Kanka harcarız her türlü. Flash'ım var, şifam yok, ultilerimiz var.
Benim ultim yok sadece. Nautilus'un tek Q'suna bakar bu arada maç.
Yok.
Oyna abi.
Atıyorum.
Ay oyna oyna oyna.
Bu ne oğlum, bir de dokunulmaz oluyor amına koyayım. O ne
Ne oldu? Q attım.
Çekebilirim.
kanka?
Nice oğlum.
Helal. Helal be.
Zed size gelebilir, dikkat edin.
Alandayken öyle oluyor.
Bot dikkat edin.
Alandayken
Zed geliyor.
E, geldi.
yemiyor.
Oğlum bu ne?
Şeyim yok.
Çıkın oradan çıkın.
Bekliyor hayır hayır bekliyor.
Alırız.
Zed de geliyor.
Hı.
Beni şey atacak.
Hem kanka abi.
Tamam.
Almaz ultine de Zed'i öldürsün ya.
Bu beni bu beni alacak.
İnşallah E, W sana
Kamera G G ananı
Ben kaçtım.
Konuşanlar ultileyeceğim.
sikeyim ya. Abi içeriden pil almak lazım şimdi.
Midi şey alsaydın ya.
Base'leme. Sercan.
Kalkanlarını.
Ne?
Ya da neyse ya. Base'leme dedim de.
Bu maç ne ya? Bu maç. Çelik mi?
Tabii ki si tabii ki.
O Z seni alır herhalde Ahmet.
Oğlum kamera pili çıkmıyor.
Güçlü ya baya.
Alıyor zaten ya.
Ha pil takılı kaldı ya kameranın içinde amına koyayım.
Ah şeyim yok ya. Ya bu da kuleye oynuyor ya.
Ya anasını sikeyim, her şey mi üst üste gelir ya.
Ne oldu lan?
Kamera pili çıkmıyor kanka, takılı kaldı içinde amına koyayım.
Pil takılı kalmış.
Ölür mü ananı sikeyim ya. Direkt teklif çıkabiliyor. Bir canı kaldı.
on saniye var ultime.
Alırız biz burayı her türlü ya.
Yok abi, çıkartamıyorum şu an pili.
<clears throat>
Ya böyle bir saçmalık olabilir mi?
Alırım.
Ananızı sikeyim gerçekten ya.
Abi.
Yok abi çıkmıyor. Pil içinde kaldı amına kodumun kamerasının ya.
Sıkıntı yok. Mal bana atıyor.
<clears throat>
Yok abi kamera. Aldım. Hiç, hiç de uğra uğraşamam.
Nereye gidiyorsun?
Kamerasız ya.
<laughs>
Gider burası gider.
Tamam sikimde de değil şu an yani.
Yes Smith no cam. Mor da topta.
Ananı sikeyim, yanlışlıkla şey yaptım.
Güven burada abi. Gel şuraya.
Allah kahretsin ya. Bu kadar hızlı şey yapacağını bilemedim ya.
Baksana adam elli milyon fark attı. Anasını sikeyim kamera gibi ya.
Salabilirsin bence oraya ya. So.
İso.
Tamam kanka, X P'sini alıyorum.
Burası yok ha.
Ben geliyorum.
Ya kule alsın ya, minyon kasarım.
Yo yo milyonlara vur. Milyonlara vur. Milyon pushlayacak çünkü.
<clears throat>
Gir.
Alırsın onu. Güzel.
E ulti ya direkt. İyisin.
Nice.
Ya niye oraya atıyorsun? Niye adamı ben kuleye attım ya?
Evet.
Oğlum bana niye gank geliyorsun? Amına kodumun salağı. Zaten adam almış. He. Okey tamam şimdi oldu. Alamet açıyorlarmış. Mantıklı geldi.
otuz saniye var. Ejderhayı almamız lazım aslında.
Hocam ben iptalim bu arada. Oyunda haberiniz olsun.
Ben de yaraklardayım ya.
Şundan birazcık kazıyalım gel ya.
Abi ben çok gold var üstümde.
Kazımayalım. Tamam tamam tamam. Okey okey.
Gel gel gel. Ölürsem diye dedim ya.
Tapı salın bitirsinler taptan ya.
Tapa ben geçerim da.
Yo lane değişelim. Bot kuleye alsın. Topa çıksın bot.
Barikat düştü ya, gel çıkalım.
Düştü artık ya, tamam.
Bot kulemiz yok.
Fark etmez ki bot da yarrağı yemiş. Bu sefer de bot beni zorlayacak oğlum.
Bir...
Hiç, hiçbir fark olmayacak ki.
Sen burada farm yaparsın ama buraya gelip.
Yarrağımı yaparım farm orada bana yaptırırlar farm.
<laughs> Buraya kadar pushlarlarsa Sercan gelir kestirir sana adamları.
Hmm.
Yo gelmeyin şu an ben burada yaparım.
Geliyor bu. Bunu alıyorlar.
Ejderhayı almamız lazım. Ward var mı oraya?
Geliyorum.
Var. Da.
Geliyorum. Umarım zıplangaç vardır. Güzel. Yetmiyor ki abi.
Anti'ye.
Yetmiyor. Çok geri çektim.
Çarptı önde ya adam.
Gelseniz abi.
Geldim.
Geliyorum ben de ama Zed'den çekiniyorum.
Abi gel.
Hayat.
Abi çok yani gi- gir dediğim anda girmek lazımdı.
Oğlum oraya girsek de girmesek de alamayacaktık ki.
Yo Caitlyn'i çıkaralım falan filan dedim.
Caitlyn'i çıkarabilirdik orada sadece de. O da gitti artık.
Hocum mala.
La kardeş.
Oğlum biz kaybetmişiz ki zaten oyunu. Mid de yarrağı yemiş. Top da zaten G G.
Abi map'i sana ne olur ne olmaz.
Yaladı yuttu amına koyayım.
Ya map mi şu an tek sıkıntı Muhammed? Bir düşün bakalım.
Ne olur ne olmaz ya belki kazanırsınız. Döner.
Bot oynayacağım.
Ultim yok.
Ya siktir Q'yu tuttur yeter.
Girerim ama.
Dal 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 dal.
Sercan ulti var mı?
Var da.
T P'sini buraya kullandı Gwen.
Gerek yok gibi.
Nice.
Öldü bunlar amına koyayım.
Gwen'i toplu oynayalım.
Ee bana hiç kalkan malkan vermedi bu amına koyayım.
W, W'un veriyor abi sana kalkan.
E tamam bastım W'yu, kalkan vermedi.
Altındaki barın full olması lazım. Altındaki barın full olması lazım.
Bu arada bunu kesersin ha. Canaz. Bayağı da gold var o adamda. iki yüz gold.
Z arkamda. Z arkamda abi Z.
<laughs>
Tamam az önce bar fullenince bastım kanka zaten. Yine vermedi.
Var boşta abi.
W'nin olayı ne biliyor musun? Gerçek hasar vuruyor. Altındaki bar ne kadar fazlaysa o kadar fazla vuruyor. O kadar fazla kalkan alıyorsun. Eğer altındaki bar yoksa hani çok çok azsa W atmanın hiçbir manası yok. Onun yerine düz vur, daha fazla vurursun. Damage yedikçe o bar artıyor. Damage attıkça da artıyor. Damage attıkça artıyor mu tam olarak bilmiyorum ama damage yedikçe artıyor.
Ahmet geliyor musun?
Geleyim.
Bak buradalar.
Orada var abi arkanda. Diyeceğim zaten.
Ebenizin amı kanka bu neymiş la? Oğlum siz manyak mısınız? Zaten yok yok bende. Hani şu an bitti, anladın mı? Şu an zaten yok. Niye üstüme oynanıyor ya şu an bu oyun hala? Salak mısınız oğlum siz? Beyinsiz misiniz ya?
Nice, çok iyi.
Ben sinirlenmeye başladım abi. Bu, ma- bu, bu maçı bir tek Vayne döndürür bu arada.
Şuraya bir şey atayım.
Vayne dokuz sıfır çünkü.
Evet. Büyüyü bana baksana.
Tapa alıyorlar.
Nautilus. E, siperlerini Zed'e sakla bu arada.
Ben niye ya ne bileyim niye lol girdim.
Okey.
İsmail çıkarıyor.
Yarrak vardı lol girdik amına koyayım.
Tamam, biraz daha iyiyiz.
Onu keseriz bu arada. Yok.
Geliyor Zed.
Q, E yap. Q ile koşabilirsin.
Gel gel burada bir de şey yapma. elli saniye var daha.
Tamam tamam.
Alırız dersen girerim aslında ama.
Ya, Yasuo, e, Jrokez'in F'ine ulti atabilir.
Kaçtı ki ben ben o adamı yakalayamam.
Efendim?
Çizmeyi bitirmemiş. Gel gel gel. Ahmet.
Efendim canım.
Ulti attım anda ulti at.
Ultim yok kanka şu an iki saniye atarım zaten.
Tamam tamam. İşte geldiğinde at.
<clears throat>
Mide geliyorlar, mide geliyorlar. Dikkat edin.
Ne geliyorlar?
Mide geliyorlar. Surge önüne çıkacak.
Ahmet çek.
Gitme Ahmet. Gitmeyin. üç kişi dört dörtlerler.
Bu aktifi ne bunun? Yıkıma kadar lidersin.
Vayne gelsin oynarız buraya.
Ha.
Geliyorum.
Ben de geliyorum.
Ya ne alaka ne alaka, salak mısın sen amına koyayım ya?
Güzel bir totem atacağım.
Jrokez e, ultini Morda'ya at. At Morda'ya. Oyna abi. Ulti Yasuo.
An amını siktim ölmedi. Şu durum yokmuş bir de ya.
Helal lan İsmail.
Ölecek ya.
Ne yapayım ki amını
Ama çok zor abi.
Nice.
sikeyim ya.
Atölye çok geride kaldı abi.
E, enti enti.
Adamı koruyamadı ki.
Evet.
Ama orada Vadi Yaran'la bu şeye gidecektim ya. Neydi bu? Şahbaz Şakşokoğlu bu illa.
Sana Zhonya lazım çünkü araya giriyorsun ya sen.
Zhonya gidiyorum zaten.
Aynen aynen. Sıkıntı yok bu build'inde.
Ejder gidecek.
Yapma be. Kamera niye yok?
Yapma be.
Bozuldu anasını siktimin kamerasının pili şeye sıkıştı kameraya.
Benim çarpım az daha az vuruyor bu arada.
Girerim.
Benim çarpım daha az vuruyor yani. Çalamam ben bu yüzden.
Enti ya. Hani e, ejderle yapacağımız bir şey yok.
Benimki bin iki yüz vuruyor.
Sen jungle item'ını jungle item bitirmeye bak Sercan.
Orman dönemiyor. Ormanımı yiyorlar.
Çabuk çabuk.
Eyvallah İsmail.
Gelsenize bana, gelsenize bana.
Kaçma yazıyor ya bir de.
Geri gir. Diyeceğim de.
Mid.
Geldim ya. Geldim amına koyayım.
Zed arkada kule alacak. Gelmiyor. Kule almıyor. Ben base attığımda giriyorsunuz abi.
Bebeğin namı kanka.
Zed gelecek.
Kesemiyorum, imkansız yani.
Onu kesemezsin yok ya.
Her şeyi yaptım da.
Girerim.
üç v bir hiçbir şekilde alamayız. üç v beş. Gir abi.
Zed'den kaçsanız aynen ileriye doğru oynayın. Zed tek kalsın. Çok güzel. Ahmet devam et. Düz devam edin. Sakın geri dönmeyin. Zed gelecek çünkü. Toparlayın en azından.
Nice.
Helal lan İsmail.
Ben alırım, sıkıntı yok.
Kule yok orada. Kule yok.
Ahmet'e kill almam lazım. Alabileceğim mi Ahmet?
Alayım hemen.
Nice.
Bilmiyorsun.
Arkanızda Zed olabilir.
Sıkıntı yok.
Aynen.
Zed'i tutarım ben.
Ananı sikeyim.
İyi olur tutarsan. E
Zed'i
Arkada Z
bekleyeceğim.
tutarım.
varmış.
Tutarım Zed'i.
Dönmesine E bekliyorum.
<clears throat>
Dönmedi.
Kalsın bu ya.
Allah'tan salak ya.
Boşa gold harcamayak şu an. Zaten gold'umuz yok amına koyayım.
Sıkıntı yok İsmail. İsmail gel gel İsmail gel.
Yani o adam bulaşılmaz gibi ya.
Çıkın abi, adamlar doğdu, çıkın.
Ulaşılmaz kanka. Orada hasara bak.
Bence de çıkalım.
Beni kovalar.
Karşısı tanıdı ya. Baya önde olmamama rağmen hayvan gibi böyle şey falan
Uyanık kal Ahmet. Uyanık kal Ahmet.
Geleyim mi?
atıyor, gank falan atıyorlar amına koyayım.
Kanka beni kovalıyor işte gördüğünüz üzere.
Gelirim. Ben gelirim geldim.
Kampladılar abi.
Sen akıllısın amına koyayım. Kesin onu şimdi. <laughs> Ahmet al kill'i kanka.
Gel.
Evet.
Kamera
Eyvallah.
Nice.
açmayacağım. Zaten bu oyundan sonra kapatırım ya, yoruldum. Yeter.
Flash'ımı atmadım. Mid.
Sercan ben direkt Randuin gidiyorum ya.
Kameranın pili nasıl sıkıştı ya? Onun şanssızlığı gör.
Randuin mi?
Evet. Randuin alacağım.
Mid kulesini bir alsak iyi olur ya.
İyisin.
Helal. Search.
Kesebiliyorsun sen onları ya. Jrokez tek X P alsın abi. Ali abi gel.
Olur.
Olur mu? üç kişi dönek burada.
Aşağı geliyorum.
Pardon affedersin.
<laughs> Üç kişi.
Bir, bir büyük milyona üç kişi giriyorlar ama. Şey diyor pardon affedersin.
Eksik değil, Şahbaz alacağım ben bu arada.
Şahbaz kim abi?
Şahbaz abi, şak şu.
Şahbaz bir item.
Okey abi. Dayak buldun ye. Yarak buldun kaç.
Dayak mıydı o? Ee, bottan X P alsana Jrokez. Onu kestikten sonra.
Bak W'yu nasıl attım gördün mü?
Güzel W'ydu. Çok iyiydi. Çok iyiydi.
Abi işte otomatik skill sıkıntısı ya.
Faker W.
Adam burada Z ananı.
Ee, Morde de şurada.
Orada da orada.
Hepsi sana geliyor.
Morde E atıp kaçarsın ya.
Ben burada, ben burada.
Ben de geliyorum.
Ben ittiriyorum abi.
Kaçamadıysan da yapacak bir şey yok kanka.
Siz tek başınasınız. Tek
Ağız buraya.
İmkansız hiçbir şeyim yok.
Yana.
başınasın.
Allah.
Rebirth mi attı? Yanlış mı gördüm?
Hadi işinize.
Ormanda görüş yok la bizim hiç.
Amına kodumun çocuğu. Hep bir can bırakıyorsun adamlarda.
<clears throat>
Helal.
Ne yapayım ya? Ne yapayım ona da?
Ahmet oynadık ya Sercan.
Helal.
Gel kanka.
Helal lan.
Amını sikeyim. Kapana Q attım.
Hmm.
Yer yer Jrokez bey atma yer. İki kişi de orada.
Yok. Okey.
<clears throat>
Koşarım.
Enti.
Ananın ama öl artık. Ölmeyecek mi?
Yok ölmez.
Ahmet sen de eee kritik hane.
Kanka yarmam konusunda emin miyiz?
Ya aldın kuleyi go.
Benim aşkım.
Doğdular çünkü kaç.
Okey. İyi bari minyon falan da aldık.
Ee, hedef ödülü var kulede, o yüzden aldım.
Burada burada. Ha şey aşağıdaymış yok.
Ee, almamız lazım ejderi.
Ejder şart abi bu sefer.
Fight'ı alalım evet.
Buradalar bu arada. La o ne o ne? O ne amına koyayım, evi nereye attı?
Ben ne yapayım şimdi buraya?
Yasuo'yu beklememiz lazım abi.
Lan imkanı yok ki adamın üzerine.
Abi bu ben anlamadım bu setin skill'lerini
Helal.
Önüme geçmem lazım.
amına koyayım ya. Bunu da alalım da.
<clears throat> Alın ya, kill alın bari.
Ahmet sikti orayı bu arada.
Ahmet ultim var. Çok iyi be.
Helal.
Helal lan.
Helal lan amına
Helal lan.
Helal.
koyayım.
Ee, çok iyisin. Hiç sıkıntı yok.
Onu da al lan.
Bizim için Word, Word, Word alamaz.
Ah be yakındı.
Ejder'e çaldım. Ejder'e
Güzel
Ben de full
bekliyorum.
güzel helal.
ejdere vurdum da. İyi güzel şey yaptık orada.
Doğru karar.
Ko- Oyun bitiyor. <laughs>
Bitmez ya, ben nasıl korunacağım bunlardan?
Amına kodum. Amını siktiğim.
Yukarı kuleye de bir gitsene Jrokez gitsene buraya.
<clears throat> Engelleyebilirsen çok iyi olur abi. Boşver. Buradan da bir haşmetli çıksam.
Ulan sana bir haşmetli be.
Geliyorum.
Bebeğim.
Amcık İsmail.
Kerema.
Güven burada T P'si yok Güven'in. Şeye gidiyorlar. Sanırım.
Ya sete ya da
Aha buradalar.
<clears throat>
ananı sikeyim. Ben öyle bir insanım.
İsmail kaç sen? Ben attım T P.
Ben hiçbir türlü kaçamam ki.
Evet.
Kaçamaz ya.
Hepsi üstümde.
O zaman G G mi diyoruz?
Bakacağız şimdi.
G G abi.
O zaman Sercan tuttu diyoruz ya.
Okey abi, ben bu ultiyi nereye kadar atabiliyorum şimdi?
Tutmaya oynayacağız abi. De.
Sen birini alıp üstlerine fırlatacaksın abi işte.
Nasıl tutacağız abi?
Ultiyle. on beş saniye doğuyor adam.
Tamam okey abi.
Tamam yaptım abi o dediğini.
İşte bu.
<laughs>
<laughs>
Doğuyorum ben de dört saniyem var ama.
O dediğini yaptım abi.
<clears throat> on saniyem var.
Elinize sağlık. Agalar kusura bakmayın ama gram oyun oynayamadım yani gram.
Kime yazdı bu oyun? Kime yazdı bu oyun?
Bana yazar, bana yazar. Net bana yazar oyun.
Bana da yazar.